Tamam babuş dikkat et. Efendim. olur karakol. Arabanın arasından marasını verir misiniz bak? Tamam hadi. Yok yok polis var polis. Nerede sıktılar abi? Ağzım, bak şurada arabanın orada. Arabanın oradaymış bak, abi. Bak şu ara var ya şuraya girmiş olabilir bak. Atsın ara polis! Atsın ara! Ateş etme! Allah'ım! Attı mı silah? De... At silahı lan! Al gülansana, al gülansana! Allah'ım! Laykman! Allah'ım! Laykman! Hop hop hop! Vur! Vur Vur vur! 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 Bombalar bomba! var. Kaç kaç! Abi vur onu, vur onu, vur onu! Abi vur vur abi Allah Allah abi bak vur şuradan vur ayağından vur ayağından vur abi vurdu zaten buraya Vurdu zaten Tamam abi etki sal. Oğlum siksene. Sik. Sik şunu. Vur, vur, vur. vur kafasına vur. Oh, vur amına koyduğum çocuğu. Vur vur. Amına koyduğum çocuğu. Amına koyduğum çocuğu. Vur lan sen Allah. Dur dur. Çıkar lan gözünü. Sen kimsin lan? Abi vurma vurma vurma. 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 Allah Fuş. Allah Fuş. Fuş lan sus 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 lan. Abi ver. tamam durmayın tamam. bak. Sakın. Abi yaralı. Abi, abi yaradı. Bizim başımız ağrıyor. Vurma. Sen vur. ne oldun abi ya? Tamam. Ay, ay. Abi çabuk abi, polis Fuş ambulans. Ambulans. Lan ağzınıza sıçayım sizi. Ağzınıza sıçayım. Sus lan. Ağzınıza sıçayım. Sus sus. Sus lan. Sus. yaralı var. Fethi Bey ne olur.